Arkadaşlar herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şu an doğanın içerisinden sizlerle birlikteyiz efendim. İnşaat sesleri de geliyor. Malum Ege bölgesinde, Akdeniz bölgesinde kış ayları boyunca yoğun inşaatlar devam ediyor. Yapım çalışmaları devam ediyor. İnşaatlar, yatırımlar, böyle her taraf, bütün alanlarda bir evler, bir şeyler yapılıyor. Size de sesleri gelecektir. Şimdi ilişkilerde her şey çok değişti. Bazı insanlar buna ayak uydurabildi, bazıları ayak uyduramadı. Bir kere bu konuyu ben hiç ele almadım. Bugün anlatmak istiyorum özellikle. Çünkü bu konuyu anlatırsam zaten kafanızdaki bazı soru işaretleri ortadan kalkabilir. Yani neler değişti ilişkilerde ve belki de ayak uyduramadığınız şeyler vardır yani. Birçok kişi mesela bana şunu diyor. Hocam ya acaba ben bu dönem niye flört edemiyorum? <laughs> Ben mi bir şeyleri anlamıyorum? Normalde başarılı bir kadınım. Özel hayatımda başarılı olamasam da iş hayatımda çok başarılıyım. Birçok şeyin üstesinden geliyorum. Ancak flört edemiyorum. Ve flört etmeye çalıştığımda, biriyle tanıştığım zaman falan bir türlü uyum sağlayamıyorum. Sanki her şey değişmiş gibi. Sanki bir takım şeyler eskisi gibi değil. Mesela bunu genelde otuz, otuz beş, kırk yaşındaki kadınlar bana sorar. kırk plus. Hepsi sorar yani. Çünkü bazı şeyler değişti. Şimdi ben iki bin on senesinden beri bu işleri yaptığım için ilişkiler üzerine seanslar, ilişki koçu olarak eğitimler, birebir seanslar, vakalarda çalışıyorum, evlilikler, yani birçok konu var. Ve değişimi görüyorum. Bu değişen noktaları size bugün bir saymak istiyorum. Çünkü bu noktaları eğer anlamıyorsanız bunların değiştiğini, sizde bir gariplik yok, sadece dönem garip sizin için. Her şey çok değişti. Onun için bunları bir check edin. Bunları, bu listeyi bir çalışın. Acaba hangilerinin farkındasınız? Bir, eskiden yani doksanlı yıllarda ilk adımı her zaman için erkekler atardı. Her zaman. Bu böyleydi. Yani biz çok uğraştık. <laughs> Yani bir kızla flört edeceğiz diye çok uğraştık. Adım atıyoruz. Kıza işte bir kahve içmeyi teklif edersin, bir yemek yemeyi teklif edersin. Uğraşırsın, uğraşırsın, uğraşırsın. Kız yine de sana yüz vermez. Sürekli bir çabalarsın yani. Tamam mı? Ama sürekli bir çabadan bahsediyorum. Sürekli. Karşılığında belki bir dışarı çıkarsın, işte bir kahve çay içersin. Maksimum. Bu kadar yani. Şimdi bugün ilk adımı kesinlikle artık erkekler atmıyor. Çok değişti. Kadınlar atıyor. Bir kahve içebilir miyiz diye soru soran genelde kadınlar. İşte görüşelim diye teklif eden kadınlar. Son on on beş senedir bu böyle ama son beş sene çok daha yoğun oldu kadınlar arasındaki rekabet. Oraya geleceğim. Şimdi ilk adımı kadınlar atınca benim hemcinslerim, benim canlarım, erkekler diyor ki abi ya bana çok talep var diyor birçoğu. <laughs> Çünkü birçok kadından ona teklif geliyor, hadi görüşelim falan filan. Ya devir değişti. Birinci nokta bu. İlk adımı artık erkekler atmıyor.
Ya bunun farkında olmayanlar vardır. Hani artık piyasanın çok değiştiğinin onlara özellikle söylüyorum. İki, eskiden biraz önce söylediğim gibi erkekler arasında rekabet vardı. Bir kızla ilgili olarak birçok erkek uğraşırdı mesela. Abi ya işte ne yapacağız falan. Oğlum kızdan şu da hoşlanıyormuş, ben önce davranayım. İşte kızın dikkatini çekecek bir şeyler yapayım falan falan. Hayır, artık kadınlar arasında rekabet var. Çok yoğun. Bakın Türkiye'deki dizilere bakın bugün, çok izlenen dizilere falan. Evli erkek konusu var birçoğunda. Mesela evli erkek peşinde üç tane kadın. İşte kadınlar böyle işte evli adamı karısından ayırmaya çalışıyor falan. Dizi senaryoları böyle. İzliyorsunuz bunları, artık normalleşti hepsi zaten. Sıradan bir şey oldu maalesef. Kadınlar arasındaki rekabet çok yoğunlaştı. Dolayısıyla bir kadın mesela bana yazıyor Adile Sor uygulamasından, diyor ki ben evliydim, boşandım, kocam şimdi benim eski en yakın arkadaşımla evlendi diyor. Aslında onun en yakın arkadaşı evliyken adama zaten göz koymuş yani. O yakın arkadaşının kocasına göz koymuş. Böyle olaylar çok fazla ve artık sıradan. Her gün geliyor bana, binlerce konu geliyor. Demek ki eskiden erkekler arasındaki yoğun rekabet bugün kadınlar arasında var. Devir yine çok değişti ve bütün bu değişim bir beş on sene içerisinde oluyor hızlı bir şekilde. Üç, eskiden erkekler hesap öderdi. Yani götürürsün kadını yemeğe, abi hesabı getir bakayım falan garsona dersin, ödersin falan. Bu konu konuşulmaz yani. Hani bir yazılı olmayan kurallar içerisinde. Erkek bunu yapar zaten. Fakat bugün artık erkekler hesap ödemiyor. Şimdi bunun iki tane sebebi var bu başlığın. Bir, bazı kadınlar hesap ödetmeyi sevmiyor. Bunu kendine bir hakaret olarak algılıyor. Ben güçlü bir kadınım, ben özel bir kadınım, ben hesabımı öderim, sen kimsin lan, ben öderim falan diyen bir kadın kitlesi de var. <laughs> Hafif maskülen böyle, hafif dominant, her şeyi ben yaparım diyen kadınlar. Şimdi dolayısıyla bazı adamların da işine geliyor. E diyor tam sen öde o zaman, ne güzel. Zaten maddi durumlar zor. Benim işime gelir diyor ve hiçbir şekilde bunu umursamıyor. Şu an benim telefonum çalıyor. O telefonu durduralım mı bir? Şu an çekimin tam ortasındayız arkadaşlar. <laughs> Bir herhalde muhtemelen bir reklam çalışmasıyla ilgili arıyorlar. Tamam peki. Devam ediyorum. Eskiden hesapları kim öderdi? Erkekler. Artık kadınlar ödüyor. Şimdi ikinci konu, ilk önce dedik ya hani bazı kadınlar dominant, hesabı hiçbir şekilde ödetmek istemiyorlar. İkinci konu da şu. Bazı adamlar artık çok cimri. Yani elini cebine atmak istemeyen çok fazla sayıda adam var. Diyor ki ya kadın zengin olsun abi, kadın ödesin, kadın hamle yapsın, benim elim cebime gitmesin falan diyen adamların sayısı da çok ciddi, çok yüksek sayıda adam var bu şekilde düşünen. Bunlar ne anlama geliyor? Şimdi bakın çok kısa hemen özetliyorum. Bir, artık ilk adımı kadınlar atıyor. İki, hiçbir şekilde ama hiçbir şekilde erkekler arasında o yoğun rekabet yok. Kadınlar arasında yoğun rekabet var. Üç, maddiyat. Bugünün ana konusu dünyada maddiyat, para.
Erkekler artık hesap ödemiyorlar. Şimdi bu durum sizin karşınıza çıkıyorsa, ben böyle adamlar görüyorum, bana adım atmıyor, benim için uğraşmıyor, hesap ödemiyor diyorsanız bu sizinle ilgili bir durum değil. Bu genel bir durum. Piyasa değişti. Piyasada oyuncuların davranış biçimleri değişti. doksanlı yıllarla kıyaslamayın, dünya değişti. iki binlerin başıyla yirmi sene öncesi kıyaslamayın, dünya değişti. iki bin on, iki bin on beş dünya değişti. Artık ilişkilerde bütün dinamikler değişti. Ve bir şey daha söyleyeceğim, son bir şey. Daha da hızlı değişimler olacak. Yani benim öngörümü bu videoda söyleyeyim. İleride yirmi otuz sene sonra, bilmiyorum biz görür müyüz? Bir erkek için inanılmaz bir mücadele olacak. Yani bir adet erkek, bir pırlanta, bir Afrika'da bulunan bir elmas kadar kıymetli olacak. Kadınlar arasındaki rekabet daha da çoğalacak. Çünkü ben bugünden bunu görüyorum. Kadınlarla çalışıyorum. Bir adam bulayım, evleneyim diye mücadele eden, uğraşan, rekabet halinde olan, hani her şeyi yapmaya hazır, yeter ki hayatımda bir adam olsun diyen kadınların sayısı gittikçe artıyor. Ve maalesef bu durumda çok yoğun talep yarattığı için bazı adamlar çok havalanıyorlar. İşte ah benim de peşimde çok kadın var falan diye havalanan çok fazla adam var. Çünkü ekonomide şöyle bir kural vardır. Arz talep, yani çok fazla talep olunca arzın fiyatı artar. Ondan sonra hemen dersin ki ya ben çok değerliyim dersin. Çok fazla talep vardır. <laughs> Ya bu böyle. Gördüklerimi söylüyorum, vizyonumu söylüyorum. Acı gerçekleri buradan sizlerle paylaşıyorum. Arkadaşlar, ilişkilerde değişim. Bu noktalara dikkat edin. Bu noktalar karşınıza çıkarsa şaşırmayın. Çünkü bütün dünya değişiyor. Yeni videolarla birlikte olacağız. Kendinize iyi bakın.